Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dear Twins'i bitirmeye geldik. Bu sefer gerçekten bitireceğiz. Bakalım remake'ine mi gideyim? Ona göre tak diye çıkarım. Çok da umurumda olur valla. Bir saniye arkadaşlar, kapıyı kapatacağım. Ha tamam iyi. Tamam. Remake'inde eşyalar falan almıyorsunuz. O yüzden diyeyim yani. Arkadaşlar bugün sizlerle artık yani o zaman gideceğiz, oynayacağız. Bak bitirebiliriz de yani bende bir bitirecek bir his var. Normal aldım. Normalde bitirmeye çalışacağız. İnşallah bitiririz. Çünkü ben bu oyunu yani kolay modunda bile video dışı bitirmedim. Normal modu vardı arkadaşlar. Bitcoin açık olmadan yapacağız bu arada. Yani Slenderina maskesini bulursak çok iyi olur. Çünkü onu bizi tanıyamıyorlar. Bu arada arkadaşlar yani, abim bana söylemişti bu oyunu çok eskiden falan bilirken. Yani öyle olsa da yani bak yani videoya açık olmayan modlar da Slenderina maskesini bulamıyormuşuz. O yüzden yani biraz daha sıkıntı işler. Mesela şöyle direkt şimdi şöyle bir şey yapacağız abi. Atacağız bunu buraya. Bayağı uzun süre. Gelmedi ya. Hadi gelin. Bak bizi bekleyemem o saat ya. Normalde orta hızlı oluyorlar. Ama bu koşma gibi değil. Onu sattığımın evladı. Bildiğin zorlasa girecek ha. Bak oyun biraz bug'lı he. Bak elleri içime girdi lan. Ödüm korktu. Neyse gel abi, çok iyisin ya. Çok iyisin ya. Daha kötüsü olmaz. Hadi bak, yok gidin. Ya bak. Tövbe stipulation ya. Bu arada arkadaşlar evden yürümediğim için gideceğim. Bakın arkadaşlar şu an beraber izliyoruz. Nasıl bitiriyor? Abi yani Games Türk abimiz bir şey demedi de yani biraz kötü oynuyorsun yani, şakasız diyeyim. Ben daha oyunu bitirmedim bak, adam demiş ki bak evden kaçtık. Oğlum 26 dakikalık kaçış mı olur ya? Bu arada galiba aynen lan normal moduna kaçıyor. Evet arkadaşlar şu an normal moduna kaçıyoruz. Bak iyi izle. Arkadaşlar bir izleyip geleceğim. Sonra. Evet izledim geldim. Yani bayağı bir sürdü yani, rahat bir yani o yarım saat ben izlemişimdir bir saniye. Evet arkadaşlar burada çok ses var ama şimdi burada böyle uuu diye yanıyor. Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir kapatayım da. Heh. Şimdi arkadaşlar Ya <laughs> alacağım şimdi ya. Ya siz nereye gidiyorsunuz? Dakika bir gol bir ya. Ama bakın almayın, bir şuraya gidin. Evet arkadaşlar şurada. Helelelelele. Şimdi arkadaşlar bayağı riskli bir şey yapacağım. Bir dakika lan, sesi aç. Ses kasmak gerekiyor. Ekranı şimdi bir şey yapacağım da. Hadi gelin. Oraya gitsinler, yıksınlar. Normalde de hatırlıyorsam 1,5 dakika mı ne gidiyor? Arkadan sağdan soldan sesler geliyor ve şu an sesim yankılanıyor. Bak iyi izle. Nasıl? Gelmedi mi? Gelmedi mi? Allah'ım şimdi kıyafeti yıracağım, yemin ederim. Allah, ben niye bu kadar insanlara gıcık oluyorum? Kız sesi. Abi var ya, Allah belanızı verecek gibi. Tövbe tövbe. Mutfaktayım, söldürtüyorlar beni ya. Gelsinler bir saniye. Bakalım. Ya abim ya. Bak insan gibi oynayacağız ama yeter ha. Şurada bitirmeye geldik ya. 4 dakikadır bir bok yemedik. Allah cezanı versin senin dinamit ya. Aa bak gitti lan. Oh, altıma yaptım. Bu da gelsin de şuraya bir tane dinamitle çarpalım şunu da. Gel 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 gel. Uğraşmayacağım seninle çok, gel. Heh tamam. Bu arada arkadaşlar oyunu bildiğim kadar oynayacağım. Abi biliyor ki. Arkadaşlar sizce en çok en kolay hangisi? Alarm var. Hadi. Bu arada arkadaşlar bu tahtayı şeye bırakalım. Bu arada arkadaşlar baksız bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Maskem de yok şu an ama yani yapabildiğimiz kadar yapacağız oğlum yani. Ben bu videoyu yani böyle şeyden çekmiyorum. Oğlum bak. Facecam görüyor musun? Uçacağız. Şu an gerek yok. Arkadaşlar bu olayı da dün öğrendim. Arkadaşlar arkadan sesler falan gelirse kusura bakmayın. Şu an yani arkadan böyle sesler falan geliyor yani biliyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu da çok uzun tutmayacağım. Yani biraz uzun olsa yeter. O burada çok ses var ya. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar benim süper sessiz bir yere geçtik. Şu an oyun biraz da karanlık ya. Ama çok.
Yapma bana şunu ya. Yetişiriz lan. Heh. Onda öyle bok gibi bug'lar var ki yani. Normal bug'lar olurken bile sinirleniyorum ya. Tam bunu koyduk. Ay yani görüyor musun, bir şey oluyor mu? Neyse Pump Handle'lı yeri de açarız. Şimdi şurayı da bırakalım da. Orayı da açarız bak, o küçükleri de açarız. Çok güzel. Şu an her şey aklımızda aga. Şimdi silah yapmayacağım, vazgeçtim. Orada arkadaşlar şu an bana bir tane daha dinamit lazım. Dinamit. Acil. Bunları tekrardan bayıltmamız lazım şu an. Şu kadar da iyi gidiyoruz he. Şurada yani 7 dakika olmuş. Bir tane bile canımız gitmedi. Ayrıldım onlar. Biraz öldük gibi bir his var şimdi ama. Allah Allah ya. Allah Allah. Allah. Ama bari arkasında bir yerinde bak olsaydı ya. Tek kişi ölmesi. Nereden gördün? Allah'ım. Kıyafeti edeceğim şimdi ha. Gerizekalı. Şunu da mekana bırakalım. Tövbe tövbe. Red Key'e şu an gerek yok. Red Key. Abi bir şey bile olmaz ya. Şunu sallayarak böyle tuttururuz ya. Şimdi arkadaşlar yani bitirmeyi oynayacağımız için bir saniye şu şifreyi bir yapmam lazım. Şöyle arkadaşlar arkadan ezan sesleri falan buraya çok geliyor ya.
Şu an ikisi de uyandığı için dinamit falan lazım. Ama var ya, siz var ya. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Parçalayacağım oğlum sizi bir yerde ha. Numarayı aklımıza tutalım. 33 42. 33 42. Abi bak, hareket ediyorum ama ya. Bir de o kadar uzaktan nasıl beni tespit etti ya. Aramızda orada rahat 10 metre yakın vardı. Gerçekten vardı. O kadar şeyden vurdu. E bir de burası açılıyor mu? Heh, açılmıyor. Abi bütün düzenimize içine ettin ha. Orada arkadaşlar kusura bakmayın, bug yapmam lazım. Çünkü bu boklar, bok çuvalları bize vurdukları zaman hani o elektrikler var ya, yani kapatıyorsun, oraya geliyorsun. Orası şey oluyormuş. Bu arada arkadaşlar bugsız yapmayı deneyeceğiz. Abi bak, ölüş nedenlerimiz ne yani? Abi yani bu arada arkadaşlar birinci ikinci deneyişlerimiz falan da belki olacak. Şu an videoyu bak şu an yani fazla olmasına rağmen, videonun dakikasını fazla yapmak istediğime rağmen burayı aldık mı biz? Almışız. Şuralarda bunlar var. Abi ilk önce şunları bir şuraya çağıram da. Yani arkadan sesler falan gelirse çok kusura bakmayın. Yatak odasını çektiğim için biraz daha sıkıntı işler. Görme beni. Görme. Git oraya. Git oraya işi boş. Mal. Evet, çok iyi gidiyoruz şu an. Hiç olma bak. Daha yeni geldik bak. Tamam, daha yeni geldik. Bu arada arkadaşlar ben zorla kapıdan kaçmaya karar verdim. Çünkü şu an Iron Disk'i açabilecek bir itemimiz var. Bu arada arkadaşlar hani bir tane kafes var ya. Oraya crowbar'la açabiliyorsunuz ama bir saniye riske girmeyelim. Sonra biliyorsunuz ne olacağını. Açtık burayı da. Iron çarkımızı da alalım şöyle CRM'ni. Hadi be, hadi la.
Ay. Ay. Woohoo. Evet, Screwdriver. Screwdriver'ımızı aldık. Şu an canımız bayağı az ya. Ama idare edeceğiz. Bir şekilde idare edeceğiz. Şu an arkadaşlar yani çarkımla birlikte direktmen o butonlu yere gideceğim. Şifreyi de yapamadık ya. Neydi o? 33 43 müydü? 42 idi herhalde. 33 42. Sen oyun diye yine buradan başlattı. Allah'ım kafamız var ya, yani bu oyunun bug'larına vallahi yani söv söv bitmez ha. Hele bu oyunun böyle bug'larına var ya. Şimdi git çarkı al 10 saat ya. Hı? Tornavidayı bir yerlerine sokarım he. Git lan. Neden şurada dünyanın en boktan nedenlerini ölüyoruz sizin yüzünüzden. 13 dakika yani daha yeni Moneza'yı alıyorum oğlum ya. Rezaletsin biraz. Yani biraz değil bayağı. Hatta bir saniye. Tamam, buraya bir daha uğramamıza gerek yok. Tamam. Tamam, buraya bir daha uğramayacağız. Bak sövdürtme beni. Bak zaten başım ağrıyor. Başım ağrıyor yani. Lütfen. Buraya bir daha uğramamıza gerek yok. Ama şu an bu Moneza nasıl atacağız oraya? Bug'lı gider mi? Niye gidesin ki? İlla uğraştır. Oğlum. Abi geldi zannettim ya. Hadi. Ulan ananı. Bak böyle oyunları söverim he ben. Orası söverim. Yani illa yani şey yapa şey yapa. Şey yapacağız diyorsunuz yani. Abi ya. Eleyecektim. Var ya bu oyunun bug'larına böyle sövesim geliyor yani. Bir sonrakini deneyeceğiz ya, bırakmış yok. İnşallah yani şey yapabiliriz yani şu an yani çok da yani belirli olmuyor ama Bitcoin'sa atacağım mecbur. Slenderina maskesinin olması. Bak zaten bak yani bir boktan nedenimiz o lazer. Bir boktan nedenimiz o iron çark mıdır nedir? İşte onun böyle oradaki mallı yerde düştük. Yani birisi orada böyle hücreden çıkayım derken orada boka uçladık. Yani her şeyden öldük ya. Ben araları kes. Ulan ananı.
Ne diyeyim ben bu oyunu? Allah'ım bak, çıldırmamak elde değil bak. Derimi yırtmama az kaldı bak. Derimi yırtmama az. Gelin buraya gelin, ağzımı bozdurtmayın gelin. Allah'ım bak, ben böyle olaylara büyük sinir oluyorum he. Hadi gel. Granny ve Grandpa da işte bu iki tane gerizekalı da oluyor map'te. İnşallah fail olmayız ama yani şu an yani oynayabileceğim kadar güzel oynamaya çalışıyorum. Çünkü zaten yani çok da hevesim. Robot düşürdüğümüz yer nerede? Abi. Abi. Bak abi. Abi. Bak abi. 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 Bana bir darlama vuruyor he. Bana böyle olaylarda öyle bir darlama vuruyor ki. Anlatamam. Anlatılmaz ya. Hı. Oğlum bak yani bak kanalizasyona nasıl kaçılıyor ya? Bak kanalizasyona kaçmayı bilmiyorum ha. Yani şu an seni var ya sağa sola tek yakalamayayım. Neyse söylemek istemiyorum. Bak arkadan küfürlü küfürlü bağırışmalar geliyor. Sövesim geliyor ya. Ya bok yok ya orada. Allah'ım. Darlama vuruyor bak bana böyle olaylarda. Yemin billah ki bana böyle olaylarda büyük darlama vuruyor. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Allah'ım. Bak ben bu oyunu var ya. Ben bu oyunu var ya. Bundan sonra ölürsek öleyim. Yani var ya o kadar umurumda ki şu an yani o kadar yani şu an fail olmamız umurumda ki. Bak bak arkadan da ses geliyor ya. Batırdık abi. Asla bu kadar iyi gelemem bir dahakine ya. Bunda bak falan yaparsam böyle bitirirsem kusura bakmayın. Zaten imkansız yani bu oyunu oynamak. Öyle diyeyim. Yani bak bak anasını bu Grandpa'nın var ya. Grandpa var ya öyle bir şeydir ki bu Grandpa. Bu anasını neyse. Izdırabını şey yaptığımın oğlundan her şeyi bekliyorsun.
Allah'ım. Allah'ım bak. Allah'ım. Ya. Bak. Bana böyle oralarda büyük bir darlama vuruyor. Bu anasını şey yapayım bu oyunu yapayım, tamam mı? Granny. Granny bak. Granny. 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 <laughs> Bak bu videoyu bitireyim diye açtım ha. Anasını oğlu seni. Var ya bu oyunu yapan çıldırmak istemiyorum ama bak. Ya bak sinirimi taşırıyorsun he. Önce üç defa bok bok oynadık. Bundan sonra ölürsem çok da umurumda. O orada bug'a düşseydi anın anladım. Nerede o crowbar? <laughs> Anasını ya böyle adamın ya. Allah'ım bak öleceğim he. Yemin ederim ki öleceğim. Aşırı umurumda, aşırı umurumda, aşırı umurumda. Çok da umurumda. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bitireceğiz diye açtık videoyu. Video açtık ama yani her şey yani boka döndü yani. Her şey yani bu anasını onları yüzünden, tamam mı? Bu anasını onları yüzünden oyunu oynasım gelmiyor. Bir yerden bir yön değiştiriyorlar ya. Kıracağım bunların bacaklarını ha. Neyse arkadaşlarımız bu kadardı. Yani bu videoyu bitireceğim diye açtım. Her şey yani terse gitti. Yani bunu bitirsek yani bak hatta artacaktım. Sonra yani pardon hatta ekstrem açacaktım. Sonra art yaptım. Ve ondan sonra bak normale düşürdüm. Ve galiba bunu bitiremeyeceğiz dedik ve bitiremedik. Neyse arkadaşlarımız bu kadardı. Yani bok gibi video yani. Bomboş video oldu yani. Gram bir şey yapalım. Mona Lisa'yı alayım dedim, sonradan gittim mal gibi kendimi lazere öldürdüm. Neyse arkadaşlarımız bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Allah belasını versin bu oyunu yapan.